Herkese selam. BlockTube TV'desiniz. Ben Mehmet Ali. Saat 18.30. 13 Ocak 2025'teyiz. Günün gelişmelerine ilişkin Web3 blokzinciri ve kripto paralar tarafında ne var? Web3 blok zincirinde son 24 saatte ilişkin haberler için ana ekrana geçiyorum. Sizlerle bunları paylaşmaya başlıyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ilk haber başlığı coinotek.com'dan 18.27 MoonPay'in Helio satın alımı Solana blockchain'inde kripto ödeme çözümlerini geliştirme olanağı sunuyor. Manşeti. Bitcoin için belirsizlikler. Bugün düşen trend, devam eden trend acaba devam edecek mi? Biraz bir nebze toparlandı fiyat ama hala riskler devam ediyor. Bitcoin için yeni bir hikaye mi yazılması lazım? Coinotek.com'da düşüşler devam edebilir mi yazısı dikkat çekiyor. XRP'den yükselen volatilite, balinaların hareketleri ve piyasa duygusu olası fiyat düşüşünü işaret ediyor denmiş. Tether El Salvador'da merkezleneceğini duyurdu. Tüm Tether grubu diye de bir alt başlık var. 18.11 <clears throat> Coinotek.com Sonic Token'ın Binance'da lansmanı ve kripto pazarındaki olası etkileri manşeti var. Kriptocoin.com'a baktığımızda XRP coin fiyatı ne olacak? Yapay zeka açıklıyor diye bir alt başlık. <clears throat> Coinotek.com'da 18.07 itibariyle Peter Brandt'ten XRP topluluğuna yönelik yeni bir yaklaşım, eleştiriler ve olumlu olasılıklar üzerine düşünceler denmiş. Coinbülteni.com'da Trump kripto paraların imdadına yetişebilecek mi? NYDIG detayını bilmiyorum. Yetkilisi kafa karıştırdı diyor. FTX mağdur kullanıcılara 1,2 milyar dolar dağıtacak Kriptofoin.com'daki yazı. Dev bir kadro kuruluyor. Kripto para dünyası Donald Trump yönetiminde güçlerini birleştiriyor. Coin-Türk.com'daki yazı. Ekotürk.com'da 17.59 6 AB ülkesi Rus petrolü için uygulanan tavan fiyatın düşürülmesini talep etti. Glassnode Bitcoin'de dönüm noktasına işaret eden seviyeyi açıkladı. Bu fiyat seviyesinin altı ayı riski taşıyor. Bitcoinsistemi.com'da. Solana'yı 1 dolardan <clears throat> kaçırdınız mı? Bugün benzer büyüme potansiyeline sahip alabileceğiniz 4 coin burada demiş CryptoCoin.com.
Shiba Inu, SHIB için piyasa eğilimleri, bearish baskısının etkileri ve destek seviyeleri üzerine olası senaryolar coinotek.com'da. tr.beincrypto.com'da Bitcoin 2 ay sonra ilk kez 90 bin doların altında 17.49 itibariyle yayınlanan haber ki zira şu anda Bitcoin 92.300 dolar civarlarında işlem görüyor. Bakan Bayraktar, Birleşik Arap Emirlikleri'nde enerjide işbirliği görüşmeleri gerçekleştirdi başlığı var ekotürk.com'da. Bitcoin sert düştü, düşüşle ilişkili bir haber. Kriptocoin.com'da Bitcoin fiyatına ilişkin bir yazı yine. Yüksek faiz oranları endişeleriyle dalgalanıyor demiş coinotek.com. Bitcoin 89 bin dolar. Coin-türk.com'da 17.42 itibariyle dediğim gibi şu anda bir nebze toparlandı. Binance'dan altcoin boğası için umutlandıran sinyal 7 aydır yükseliyor demiş coinbülteni.com. Sanction Scanner 2024 finansal suçlar ve uyumluluk raporunu yayınlamış. Bitcoin 18 Kasım 2024'ten itibaren 90 bin doların altında geriledi haberi. Ekotürk.com'da ise 17.34 Avrupa Birliği Ukrayna'ya 148 milyon euro değerinde yeni bir insani yardım paketi açıkladı denmiş. Coinotek.com'da Bitcoin'de <clears throat> 1850 BTC'lik işlem denmiş. Piyasa dinamikleri ve olası yatırım stratejileri üzerine sorular. Coinotek.com'da ABD borsası açılışı, S&P, Dow Jones ve Nasdaq düşüşte 17.30 itibariyle. Bitcoin yine rekor tazeledi. 17.30 itibariyle coin-türk.com artık 110 trilyon kat daha zor madencilik üzerine konuşulmuş ve yazılmış bir yazı. tr.beincrypto.com'da Ocak 2025'in 3. haftasında izlenecek 3 altcoin başlığı dikkat çekiyor. Microsoft'un yapay zeka hizmetini kötüye kullanmak için araç geliştirdi diye bir yazı <clears throat> Webrazzi.com'da. Bitcoin'de belirsizlik hakim coinkolik.com. Garanti BBVA mağaza anında kredi deneyimi fintechwins.com'daki yazı. Kripto para dünyasında geçen hafta neler oldu demiş fintechwins.com. Bitcoin'de tarih tekerrür ediyor. Ocak düzeltmesi sonrası yeni zirve mi geliyor? 17.20 itibariyle coinbülteni.com'daki yazı. Hedef Yatırım Bankası'ndan aracı kurumsuz finansman bonusu ihracı fintechwins.com. Bu iki altcoin patlayıcı bir hamleye hazırlanıyor olabilir kriptocoin.com. ABD Başkanı Trump yeni hamle yapmış diyor. Kripto Danışma Konseyi kuracak, işte konsey üyeleri demiş bitcoinsistemi.com'da. Shiba Inu ile ilgili bir yazı.
Coinotek.com'da, fintechwins.com kripto para piyasalarında hareketlilik var. Zira bugün sert bir düşüş vardı, serte yakın. Biraz 90 bin 89 bin seviyesindeki alımlarla toparlandı ama bakalım önümüzdeki saatler ne getirecek. Cardano ADA için potansiyel alım fırsatları denmiş Coinotek.com'da. Türkiye'ye 11 ayda 9,6 milyar dolarlık uluslararası doğrudan yatırım geldi. Haberi ve yazısı ekotürk.com. ABD borsası öncesi veriler, borsa açılışı öncesi ki açıldı, eksiyle açıldığını ifade etmiştik. Bitcoin'de olası bir arz şoku oluşabilir. Hedge fonların alım stratejileri ve MicroStrategy yatırımları denmiş. Coinbülteni.com'da 17.00 Meme Coin'den geçmişte iyi kazanmıştı. Ünlü yatırımcı yine aldı. Fiyat dalgalandı. Ethereum balinaları lanet modunda satışa başladılar. 17.00 kriptofoni.com. Kripto para tahmini bu 3 coin 2025'in birinci çeyreğinde %100 büyüme sağlayabilir mi? Coin-türk.com'daki yazı. <clears throat> Coinzonia.com'da Bitcoin'de fiyat belirleyici ABD'den gelecek veriler ve Trump'ın göreve başlaması olacak. Bu hafta içi hafta sonuna doğru gelişmeler ve volatilite oldukça fazla olabilir. Kriptocoin.com'da bu altcoin fiyatı sert düştü. Yatırımcılar daha fazlasını bekliyor demiş. Coinotek.com'da Bitcoin'in destek seviyeleri test edilirken piyasa dalgalanmaları ve ihtimaller üzerine dikkatli bir değerlendirme denmiş. Kripto konseyinde son viraj, Trump ve ekibi 24 kişi belirledi uzmancoin.com. Cardano ve Ripple yatırımcıları %30 binlik bir patlamaya hazırlanan XYZ Verse'e akın ediyor. Kriptocoin.com'daki yazı. Coinotek.com'da 16.44'e geldik. CGPT Binance Spot işlemler için CGPT'yi listeliyor. Coin CGPT CGPT fiyatı 0.3218 olarak belirlendi denmiş. Kurumsal para ETH'tan, Ether'den, Ethereum'dan çıkıp Bitcoin ve bu alt 5 altcoin'e kaydı diyor Cryptocoin.com. Dolar endeksi Kasım 2022'den bu yana ilk kez 110 seviyesini aştı. Önemli bir yazı ekotürk.com'da. QCP kripto paralar hala tamamen güvende değil. Bu haftaki veriler etkili olacak demiş coinbülteni.com'daki yazı. Bitcoin'de madencilik zorluğunda dönüm noktası kritik seviye aşıldı. Bitcoinsistemi.com. BTC'ye sert eleştiri Jamie Dimon'un açıklamaları kripto para piyasasını karıştırdı demiş coin-türk.com'daki yazı. Webrazzi.com'a baktığımızda 16.30 Apple iPhone 17 Air adlı yeni bir modeli bu yılın sonunda tanıtabilir demiş. tr.beincrypto.com Hedera fiyatı %18, 12 düştü. Haftalık düşük seviyeye indi 16.30 itibariyle.
Coinotek.com'da Ethereum hesabı 2 yıl sonra ilk tweetini attı. Dünya bilgisayarına merhaba 16.24 itibariyle yazı ve haber. Bitcoin canavarı MicroStrategy durmak bilmiyor. Yeni Bitcoin aldığını açıkladı. Saat 16.21 itibariyle bitcoinsistemi.com'daki yazı. <clears throat> Yine coinbülteni.com'da benzer alım yazısı. Kriptocoin.com'da analist bu iki altcoin büyük rallilere hazırlanıyor demiş. Coinotek.com Bitcoin'in 90 bin dolar desteği üzerindeki durumu ilişkin bir yazı yazmış ki 89 bin dolara anlık olarak gördüğünü teyit edebilirim. Şu anda 92.400 dolar seviyelerinde Bitcoin. Coinotek.com'da yine 90 bin dolar fiyat seviyesi. MicroStrategy tarafında alımlara ilişkin bir haber. Talebin azaldığına ilişkin bir yazı. Tr.beincrypto.com 16.08 itibariyle. MicroStrategy alımı tekrardan. Lido Staked Ether STETH nedir? btchaber.com'daki yazı. Kurumsal yatırımcılar bu altcoin'den ümidi kesti. Bitcoin ve 5 altcoin'e yöneldi. Başka 5 altcoin'e yöneldi demiş. Bitcoinsistemi.com'da. Coinotek.com MicroStrategy alımı. Uzmancoin.com benzer yazı. Kripto paraların kaderi burada belli olacak. 24 isimlik konsey. Buna ilişkin plan coinbülteni.com'da. XRP, AV ve Solana ve bu altcoin'ler kurumsallar Bitcoin ile birlikte bu coin'lerin peşine düştü demiş coin-türk.com. Meta hissedarından Bitcoin çağrısı demiş coinzonia.com. 15.50'ye döndük. Öğlene doğru gidiyoruz. Geriye yönelik. 2025 için en iyi seçimler %500 artı oranında fırlaması beklenen 3 kripto. Kriptocoin.com'daki yazı. 15.49 CoinTimes.com.tr vadeli işlemlerde 24 saatte 517 milyon dolarlık tasfiye gerçekleşti. Ki sonrasında biraz daha sertleştiğini söyleyebiliriz. Bitcoin fiyatlarını yaz ortasında zirve yapma olasılığı coinotek.com. Ekotürk.com'da Apple'a 1,8 milyar dolarlık darbe, İngiltere'de App Store davası başladı demiş. 91 bin dolara ilişkin bir yazı. Coinbülteni.com Binance'daki Meme Coin balinası %29'luk düşüşe dayanamadı. 3,27 milyon dolar zararda. Coinbülteni.com'daki yazı.
Bitcoin'in 16 yılı dijital finans dünyasında olası gelecek senaryoları Coinotek.com'daki yazı. Kriptocoin.com'a 15.30'a geldik. Kripto para piyasasında panik satışı yapılıyor. Bitcoin, ETH, XRP, Doge, Sol, Sui'de bu seviyeler bekleniyor başlığı. Coin-Türk.com 15.30 kripto paralar için tamam mı devam mı haftası teknik seviyelere değinilmiş yazıda tahmin ettiğim kadarıyla. Coinzonia.com 14. Global Blockchain Kongresi için geri sayım başladı. 9-10 Şubat tarihlerinde Dubai'de kapılarını açıyor diyor yazının detayında. Webrazzi.com'da Murat Onuk 2024 yılında yaklaşık 50 milyon dolar yatırım yaptık demiş. Analistler Bitcoin'deki düşüşün en önemli nedenini açıkladı. Bitcoinsistemi.com Altcoin piyasasında 3 milyar dolarlık kilit açılımı. Coinzonia.com Ripple'ın Dubai Vara onayı XRP'nin 500 milyar dolar piyasa değerine ulaşma olasılığı üzerine yazı Coinotek.com'da. OKX'te yeni altcoin için listeleme müjdesi. Bu tarihte airdrop yapılacakmış. Coinbülteni.com'daki yazı. Ekotürk.com'a 15.15'e geldik. Merkez Bankası rezervlerimizde haftalık artış başlığı 2,5 milyar dolar daha eklendi. Bitcoin ETP'lerinde yükseliş beklentisi. Ekonomik veriler ve regülasyonun etkisiyle yatırımcı davranışları değişiyor. Coinotek.com. Ekotürk.com'da 15.07'ye geldik. Bakan Bolat tan cari açık mesajı tahminlerin dahi altında geriledi. Yurt içi finansal tablo, varlıklar 114 trilyon TL, yükümlülükler 123 trilyon TL. Ekotürk.com'daki yazı. Emtia piyasası geçen hafta pozitif seyretti demiş Ekotürk.com. 15.01'e döndük saat bağlamında. 15.00 kriptocoin.com köklü altcoin düşüş sinyalleri veriyor. Ada üzerine bir yazı yazılmış Cardano. Kripto para fonları yeni yıla temkinli girdi. Ethereum çıkışlarda başı çekiyor. Coinbülteni.com. tr.beincrypto.com'a baktığımızda yine 15.00'a ilişkin yazı, saatteki yazılar. KCS piyasada öne çıkıyor ancak kısa vadeli yatırımcılar bu ralliyi tehdit edebilir demiş. <clears throat> Coinzonia.com Mango Markets faaliyetlerini durduruyor. Solana tabanlı merkeziyetsiz borsaydı, hatırlayalım. Uzmancoin.com kripto fonlarına altcoin'ler yetmedi. 1 milyar dolar 48 milyona indi.
Ethereum satan kurumsallar Bitcoin ve bu 5 altcoin'den aldı demiş kriptofoni.com. Bitcoin'in 100 bin dolarlık hedefi üzerine durulmuş coinotek.com'da. Bakan Şimşek'ten cari açık mesajı daha olumlu gerçekleşebilir demiş ekotürk.com'da. Analiz şirketi 2025 yılında 12 altcoin ETF'i onaylayabilir dedi. İlk onay alacak ETF'i açıkladı. Bitcoinsistemi.com. Bitcoin fiyatına ilişkin yazılar, bugünkü düşüşe ilişkin yazılar, onları pas geçiyorum. 14.30'a geldik. Coinzonia.com London Tech Week 2025 ile geleceği şekillendiren teknoloji liderleri bir araya geliyormuş. 9-11 Haziran'da düzenlenecek zannedersem. Webrazzi.com'da Vision Pro 2 2025 yılında piyasaya sürülmeyecek denmiş. Cryptocoin.com'da 50 yıllık trader 2025 için 3 Bitcoin senaryosu paylaştı. 14.28'e geldik. Şöyle bir Coinzonia.com sızdırılan OpenSea kullanıcı e-postaları artık halka açık. SlowMist dolandırıcılık risklerine karşı uyarıyormuş. Cointimes.com.tr'de ana para koruma amaçlı fonlar nedir diye bir detay yazısı var, açıklama yazısı var. Upbit'ten altcoin IOST yatırımcılarına uyarı. Dönüşüm yaklaşıyor. Cryptocoin.com'da <clears throat> Justin Sun ve Arthur Hayes 4 altcoin için satışa başladı denmiş Cryptocoin.com'da. Coinotek.com'da 14.11 Tron'un 1 yıllık MA artı 2 sigma seviyesinde potansiyel fırsatlar başlığı var. Haberleri tekrardan tarıyorum. ABD ekonomisi ısınıyor. Bitcoin ve kripto para piyasası kritik dönemde. Kriptofoni.com. Hashkey Dubai Vara'dan sanal varlık sağlayıcı lisansı aldı demiş tr.beincrypto.com. Coinzonia.com'da Tesla'nın 239 bin aracı geri çağırması haberi var. Cointimes.com.tr'de kaybetme riski olmayan fonlar 2025 denmiş başlıkta. OpenSea haberi, bir delist yazısı Güney Kore borsasından. OpenSea haberi bugün oldukça fazla görüyorum. Bitcoin düşüşüne değerlendirmeler var. Düşüşe ilişkin şöyle bir hızlıca bakıyorum. Yapay zeka coinleriyle ilgili haberler bitmek bilmiyor. Coinbülten.com 13.00 kripto balinası 8,42 milyon dolarlık karın ardından bu altcoin'e geri döndü denmiş. Price action, fiyat hareketi nedir? btchaber.com'da trade yapanlara ilişkin bir herhalde Eğitici ve öğretici bir yazı. Boğa sezonu bu tarihte başlıyor. Kriptocoin.com 12.54. BlackRock Bitcoin satışlarına başladı 12.51 CoinTimes.com.tr. FTX ödemelerine ilişkin yazılar paylaşmıştım, haberler paylaşmıştım. Bitcoin şu anda dönüm noktasında Glassnode analizi. 12.42 uzmancoin.com'da satışlara ilişkin, fiyat düşüşlerine ilişkin haberler. Bakıyorum başka bir haber bulabilir miyim? Webrazzi.com sağlık girişimi Sera, Cera 150 milyon dolar yatırım aldı denmiş. Piyasadaki endişenin kaynağı ne? Bunu sorgulamış 12.22 itibariyle btchaber.com ve günün son en azından 6-7 saatine ilişkin haberleri başlıklar halinde sizlerle paylaştım. BlockTube TV'desiniz. Ben Mehmet Ali. Son 24 saate ilişkin Web3 ve kripto parada neler oluyor, neler bitiyor, haber başlıkları ne, Türkiye gündeminde ne konuşuluyor? Yaklaşık 22 farklı haber platformunu, haber sitesini, kaynağını tarayıp sizlere aktarmaya çalıştım. 13 Ocak Pazartesi günü, haftanın ilk iş günü 18.50, zira çoğumuz işten çıktı, evlerine dağılmış veya trafikte, büyük şehirlerdeyseniz trafikte şu anda oldukça bir vakit kaybediyor olabilirsiniz. Bunları sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize keyifli bir akşam dilerim. Hoşça kalın.